Kerem'le birlikteyiz. Kerem, tebrik ediyorum. Bir gol, bir asistle oynadın ve kazandığımız bir maçtı. Sayılmayan bir gol sonrasında biraz belki son dakikalar stresi geçti ama 3 puanı alan takım biz olduk. Neler söylersin?
Önceden de söyledim. Konyaspor deplasmanı her zaman zor oluyor. Bir de ligin başları olduğu zaman iki kat daha zor oluyor. Çünkü sezonun başlangıçtaki kamp yüklemesinin ardından yorucu bir fikstür oluyor bizim için. Ama önemli olan galibiyetti. İleriki süreçlerde, ileriki zamanlarda bu galibiyetin değerini anlayacağız. Çünkü rakiplerimiz de buraya gelecek. Çünkü Konyaspor deplasmanı gerçekten zor. Buraya gelen taraftarımız, ondan sonra ekranları başında bizleri her zaman destekleyen milyonlarca taraftarımıza teşekkür ederiz. Onlara armağan olsun bu galibiyet.
Burada biliyorsun şampiyonluğu ilan edip İstanbul'a dönmüştük. Onun için Konya bizim için de bir anlamda o anlamda da özel.
Ya o sanki dün gibi gerçekten biraz çabuk geçti zaman. En son ligi burada kapattık, sonra geldik tekrardan ikinci haftada. Gerçekten zaman hızlı geçiyor. İnşallah bu seneyi de şampiyonlukla tamamlarız. Burada değil de başka bir yerde kutlarız.
İnşallah. Son olarak hemen çarşamba günü de Young Boys'la karşı karşıya geleceğiz. Şampiyonlar Ligi playoff gruba kalmak açısından çok önemli bir maç. Neler söylersin?
Evet, gerçekten zor bir maç, zor bir fikstür. Öncelikle bir de suni çim olması bizim için bir dezavantaj. Ama tabii ki bunlar bir bahane değil. Galatasaray'ın yeri her zaman Şampiyonlar Ligi'dir. Biz de elimizden gelen her şeyi ilk turda gerekeni yapacağız. Sonraki rövanş maçında da evimizde taraftarımızla birlikte Şampiyonlar Ligi'ne adımızı atacağız.
Çok teşekkürler kaptan.